Ankara'dan selam getirmedim. Çünkü selamı gönderecek herkes siyasetin o derin kuyusuna başını gömmüş. Bununla ilgili e, sürecin içinde bizi bir yerlere taşıya, taşıyacak iyi ya da kötü onları bilemiyoruz. O arbedenin içinde. Ama ben size e, Canan Güllü ve Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu olarak sevgi ve selamlar diyorum. Ayağınıza sağlık, ne güzel gelmişsiniz. Hep birlikte bir yayına, bir programa başlamış olacağız. Ee, bir erkek biraz sonra bir panelde olacağı için belirli bir süreci çizmemiz lazım. Bu bizim belediye başkanımız da olsa sonuç itibariyle Türkiye'de bir kadın erkek e, arasındaki dehlizlerin ne kadar derin olduğunu, bir toplantının bu anlamda bir erkekle nerelere, nerelere gittiğini de algılamış oluyoruz. Salonun içinde bulunan erkeklere özellikle teşekkür ediyorum ki bugün bir Dünya Kadınlar Günü etkinliğinde de bizi yalnız bırakmamışlar. Türkiye'nin en derin sorunlarını içselleştiği süreç içinde yaşadığımız bir dönemden geçiyoruz. Kadına karşı şiddetin yoğunlaştığı, çocuk istismarının had safhada olduğu, karar mekanizmalarında evet görüyoruz, karşımda da belediye başkan yardımcısı kadın arkadaşım var, müdürler var bürokrasiden. Ama bunu temsile vurduğunuzda yeterli oranda olmayan, yani aslına bakarsanız nüfusun eşit olduğu bir yerde pastanın üçte birlik dilimini alan bir kadınlıktan bahsediyoruz. Ve bu kadınlıkla ilgili mücadelede yolları alırken aslında Cumhuriyet kazanımlarından da ödünler vermemek üzere ikinci kez mücadele ettiğimiz bir zaman diliminde yaşıyoruz. Ne diyoruz biz çocukları sünnet ederken? Aslan oğlum, işte sana ormanlar, haydi yürü, kim tutar seni, değil mi? Peki oğluna sünnet yapmamış, ne fizyolojik bir olay, bununla ilgili süreç olmamış diyen kaç aile vardır? Çok sayılıdır. Bir, belki iki tane. Peki kızına reglisini kutlayan kaç aile vardır? İşte mesele o, o aile ortamında bu işin bir kadınlık, bir ergenlik, erkeklik hikayesinden öte vücudun bir ergenlik dönemini yansıtmasıyla ilgili değil midir? Bu bakış açısıyla büyüdüğümüzde biz erkeklere özgür olan her türlü yapının içinde göğüslerini saklamak için utanan genç kızlarımızın ve özellikle de ilerleyen dönemlerdeki ilişkilerde kapının önünde bekleyen başka manzaralara ya da e, Kocaeli'nde bir mahkeme salonunun önünde beklerken oğlum erkekliğini yaşadı, el kınasıdır dediği bir on beş yaşındaki kızın tecavüzünü konuşur oluyoruz hikayede. Buralara gelirken aslında bizim bugün yaşadığımız sorunların temelinde başka bir olay daha var.
Yine şeyde Özgecan Aslan cinayetini hatırlarsanız Mersin'de ilk kamusal alanda işlenen cinayette herkes ayağa kalktı, ahlak, namus kavramları tartışıldı ve YÖK dediğimiz Yüksek Öğrenim Kurumu birdenbire eğitimde tutum belgesi diye bir belgeyle bütün o öğrencilerine toplumsal cinsiyet eşitliğini öğretecekken geçtiğimiz yıl o da rafa kaldırıldı. Yani Türkiye bugün eğer üç yüz kırk altı tane iki bin on dokuz yılında işlenmiş cinayet konuşuyor isek ya da çocuk tacizleri, istismarlarıyla ilgili Adalet Bakanlığı'nın son üç ayında verilerine ulaşamıyor isek bir başka cenaha, bir başka yola doğru yönünü çevirmiş gitmesinden kaynaklanan bir süreçtir. Kadın cinayeti diyebilmemiz için kadın erkek eşitsizliğinden kaynaklanan cinayetlerden bahsediyorum. Öyle ayağı banyoda kaydı, öldü ya da tüfekle bir kurşun yedi kadın cinayeti olmuyor. Eşitsizlikten kaynaklanan. Peki bu eşitsizliğin giderilmesi adına eliniz armut mu topladı da sivil toplum örgütü olarak bir şey yapmadınız? Kimim ben? Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanı. Peki arkada kim var? yüz seksen altıya yakın şubesiyle üye derneklerimiz var. elli beş bin iki yüz taneye yakın çalışan kadın erkek üyemiz var. Yine on altı ülkede de bu işle ilgili çalışan temsilciler var. Yani bu kadar örgütlü alanın içinde bir şeyleri yapabilmiş miyiz? Evet, yapabilmişiz. iki bin iki yılında Türkiye'nin yenilenen medeni kanununu yapabilmişiz.
Ee, ya ben öncelikle şeyi e, dikkat çekmek istiyorum. Bu her sene altını çizdiğimiz bir şeydir ama her sene de yenilenir. Niye Emekçi Kadınlar Günü'nde ısrar ediyorsunuz arkadaşlar? Dünya Kadınlar Günü, çünkü bana emekçi olmayan bir kadın söyleyebilir misiniz? Hepimiz emekçiyiz. Ee, çünkü evde çalışıyoruz. Evde çalışmayan bir kadın e, söz konusu olabilir mi? Hayır, olamaz. Dolayısıyla hep bu solcu kadınlarla tırnak içerisinde e, bizim şeyimizdir. E, e, yani farklı düşünüyoruz ya da yani bir şekilde uzlaşamadığımız bir meseledir. Ama ben e, Dünya Kadınlar Günü demek gerektiğini, hepimizin emekçi olduğundan hareketle doğru olduğunu düşünüyorum. Buradan şeye gelmek gerekiyor tabii. Kullandığımız esas olarak, yani ne düşünürsek, ne neyi savunuyorsak konuşmadan geçiyor, değil mi? Yani insan olmanın en önemli özelliği diyalog kurabilmek, monolog değil. Aslında biz burada biraz bunu yapıyor olsak da Biraz sonra siz de konuşacaksınız, birlikte konuşmaya çalışacağız. Bir işi doğru düzgün yapmak yerine niye adam gibi yapalımdan başlayarak ya da kız çocuk, oğlan çocuk niye rafa kalktı da kız ya da erkek demeye başladık ne zamandan beri? Ee, kızlar ve oğlanlar olarak dünyaya geliyoruz ve de o rejim içerisinde aslında biyolojik cinsiyetimiz anatomik olarak doğduktan, dünyaya geldikten sonra toplumsal cinsiyet hep çok kullandı zaten Canan Hoca. E, toplum tarafından bize kadın olmak nedir, erkek olmak nedir, nasıl hareket etmemiz gerektiği öğretiliyor ve ölünceye kadar bu elbiselerle dolaşmak durumunda kalıyoruz. Bu gerçekten çok kadınlar açısından e, eşitlik ve aslında bizim meselemiz ne? Eşitliğin ötesinde özgür olma mücadelesi. Özgür olmak istiyoruz. Yani sekiz Mart'ın önemi nedir? Çok güzel ifade etti <clears throat> hoca. Ee, sokağa çıkamıyoruz ve de tam da sokaklar bizim demek için aslında sekiz Mart'ta gece yürüyüşünde beraberce buluşuyoruz. Tepki mutlaka geliyor. Hiç sizinle yani çok doğal bir şey. Şimdi aslında tam da bu dediğiniz şey kadınların kendi arasındaki şiddet ya da işte rekabet ilişkisi de denebilir. Kıskançlık çeşitli biçimlerde adlandırılabilir. Yine bu sistem sistemin istediği bir şey. Yani bu düzenin, erkek egemen sistem yapısının getirdiği bir şey. Kayınvalide ile gelin arasında bir pazarlık ilişkisi yapılıyor tırnak içerisinde diye e, söylenir. E, bu nedir? Gelin bilir ki kayınvalide olduktan sonra işte bütün o olan bitenden kurtulacaktır. Kayınvalide olmak işte bütün o sistemin e, üzerindeki e, zorbalıktan, denetimden, tahakküm ilişkisinden, o hegemonya ilişkisinden kurtulup özgürleşecektir.